Birçok ülkede faaliyet gösterip hükümetlere bile kafa tutan bir örgüt düşünün. Ve gelirinin büyük çoğunluğunu fuhuş, kumar ve kaçakçılık gibi yasa dışı işlerden sağlasın. Eğer bu örgüte üye olmak isterseniz kazanacağınız parayı düşünmeden önce yaptığınız bir hatanın parmak kesmek gibi korkunç cezalarla sonuçlanabileceğini unutmayın. İşte karşınızda dünyanın en büyük mafyası, Yakuza. Kendilerini uzun süre önce faaliyetlerine son verilen samurayların devamı olarak gören Yakuzalar sadece Japonya'da değil, Amerika, Rusya ve Avrupa gibi birçok bölgede de etkili olmuşlardır. İtalyan, Rus ve Türk mafyaları gibi belli başlı bir geleneği olsa da Yakuzaların gelenekleri daha şiddetli ve katıdır. Dünya çapında 184 binden fazla üyesi olduğu tahmin edilen bu devasa mafya örgütünün kan donduran geleneklerini anlatmadan önce nasıl bu kadar gelişebildiğini inceleyelim. Yakuza'nın gelişimi Japonya'nın 1945 sonrası Amerika Birleşik Devletleri tarafından işgal edilmesiyle zirveye ulaşır. Ülkede meydana gelen otorite boşluğundan yararlanan çeteler, Amerikalı işgal güçleriyle yazılı olmayan bir anlaşma yaparlar. Merkezi otoritenin dağıtılması ve asayişi sağlayacak kolluk kuvvetlerinin bulunmaması, Yakuza çetelerinin gıda pazarını, ticareti ve Japon sanayisini ele geçirmesini kolaylaştırır. Amerikalı birlikler bu zaman içerisinde çetelere el altından ciddi silah sevkiyatı yaparak halkın dikkatini işgal kuvvetlerine yönlendirmesini engellemeyi başarır. Çoğu kişi Japonya'nın yaşadığı felaketleri atom bombası faciası ile sınırlı sanır. Oysa General Douglas MacArthur 1945'te Japonya'ya adımını attıktan sonra asıl felaket başlar. İşgal sonrasında Tokyo'da bulunan 1.6 milyon binanın 1 milyonu bombalanarak imha edilir. Tabiri caizse şehrin tamamını yerle bir ederler. Generalin bir diğer önemli hedefi ise Japon milliyetçiliğini ortadan kaldırmaktır. Başkan Roosevelt, Japon İmparatorluğu'nun bir an evvel ortadan kaldırılarak ülkenin baştan dizayn edilmesini istiyordu. Ama ülkedeki kurumların direnç göstermesi üzerine Amerika bu siyasi birimlerin dize getirilmesi için Yakuza ile işbirliği yapmaya devam etmiştir. İşte tam bu noktada Yakuza basit bir yeraltı örgütlenmesi olarak görülemez. Japon siyasetini dizayn etmek için işgal kuvvetleri tarafından desteklenerek kısa sürede büyük bir güç kazanmıştır.
Bu tür yapılar genelde taşıdıkları etiketi gizlemek adına dünyanın diğer bölgelerindeki yeraltı örgütlenmelerinde olduğu gibi milli ve manevi unsurları kendilerine perde olarak kullanırlar. Tam bu noktada yakuza, samuray geleneğini önemli bir kimlik unsuru olarak kullanmaya başlamıştır. İşgal güçleri bir yandan Yakuza'yı desteklerken öte yandan Nivyen ismi verilen zenginler türeterek Japon burjuvasını kontrolü altına almayı başarır. İlerleyen zamanlarda Yakuzalar yasa dışı işlerini daha sistematik hale getirmek için birer birer Nivyen zenginlerinin kontrolü altına girmeye başlar. Yakuza'nın gücüne güç katan bir başka olay ise Angokujinlerin yükselişidir. Angokujinler Japonya'ya yerleşmiş Çinli ve Korelilere verilen genel isim olarak değerlendirilebilir. Japon bürokrasisi ve ekonomisinde güçlü bir etki alanına sahip olan Angokujinler, işgalci Amerikan güçleri tarafından ciddi bir biçimde desteklendi. Japonya'da tüm yeraltı işlerini ele geçirmeyi başaran Angokujinler, Japon polisini etkisiz kılmayı başardı. Japon polisi Angokujinler ile mücadele edemeyeceğini anlayınca çareyi Yakuza'nın kapısını çalmakta buldu. Bu gelişmeler sonrası zaten Angokujinlerle güç mücadelesi içerisinde olan Yakuza savaş ilan etti. Angokujinlerin Tokyo'nun ortasında ve Japon İmparatorunun sarayı önünde geçit töreni yapacak kadar güçlenmesi tüm ülkeye rahatsızlık vermişti. 1946 yılında Yakuza, çoğunluğu Tayvanlılardan ve Korelilerden oluşan Angokujinlere yönelik büyük bir bombalı saldırı gerçekleştirdi. Savaş kısa sürede tüm Tokyo'ya yayıldı. Okul kenarları, pazar yerleri ve sokaklar Yakuza ile Angokujinlerin kanlı savaşına tanık oluyordu. Kullanılan silahlar ise dehşet vericiydi. Savaş sonrası Japon ordusundan ele geçirilen uçak savarlar, patlayıcılar ve hatta hasar görmüş savaş uçaklarının dahi tamir edilerek çete savaşlarında kullanıldığına şahit olunuyordu. Amerika tam olarak ne başlattığından habersiz bir şekilde olayı Koreli sorunu şeklinde basit bir problem olarak dünya basınına yansıtmaya çalışıyordu. Yakuza liderlerinden Andogumi bir yandan bu büyük savaşta hızla büyürken öte yandan bir inşaat devine dönüşerek Japon ekonomisi içerisinde de önemli yer edinmesi diğer Yakuzaların hızla şirketleşmesini sağladı. Hatta günümüzde bile birçok dünyaca ünlü Japon şirketten haraç aldıkları bilinmektedir. Mesela 2011 yılında dijital kameralar, tıbbi ve bilimsel ekipmanlar üreten Olympus şirketinin CEO'su Tsuyoshi, Yakuza'ya yaklaşık 1,6 milyar dolar ödediği gerekçesiyle kovuldu. Bu skandalın haberi ise tüm dünyaya hızla yayıldı. Benzer bir şey 1994'te Fujifilm'in başkan yardımcısı Juntaro Suzuki rüşvet vermeyi reddettiği için bir katana ile öldürüldüğünde de yaşandı. Günümüzde ise Yakuza eski gücünü kaybetmiş olsa da halen birçok ülkede etkili olup uyuşturucu, silah kaçakçılığı ve fuhuş gibi yasa dışı işlerine devam etmektedir.
İşte Yakuza'nın bazı kan donduran gelenekleri. Yubitsume, parmak kısaltma anlamına gelen bu gelenekte eğer bir Yakuza üyesi örgüte olan sadakatini lekeleyecek bir hata yapmışsa bunu serçe parmağını ekleminden keserek öder. Parmak kesildikten sonra temiz bir beze sararak liderine teslim eden üye yeniden bağlılık yemini edebiliyor. Bu uygulamanın yapılmasının nedeni ise Japonya tarihine uzanıyor. Çünkü kılıç kullanımı için serçe parmaklar büyük önem taşıyorlar ve kesildikleri anda eller vasıfsız kalıyor. Bunun amacı üyeyi örgüte ve lidere bağımlı kılmak. Ancak silahların yaygınlaşmasıyla birlikte bu uygulama da gün geçtikçe yerini yenilerine bırakıyor. Artık ihanetin bedeli bir yakuza için çok daha sert. Diğer bir yakuza geleneği ise onların kimliklerini rahatça açık etmelerine neden olan dövmeleri. Bu dövmelerin bir anlamı var tabii ki. Yapılan dövmedeki ögeler kişinin örgüt içindeki görevini veya önemini ifade edebilir. Bu dövmeler yakuza üyelerinin neredeyse bütün vücutlarını kaplayabiliyor. Ancak yapılma yöntemleri de en az ceza yöntemleri kadar geleneksel ve acı verici. Yakuza hakkındaki en ilginç şeylerden biri ise yasa dışı faaliyetlerine rağmen Japon halkının çoğu tarafından sevilmesidir. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü 2011'de tsunami Japonya'yı vurduğunda Yakuzalar Japon hükümetinden bile önce etkilenen bölgelerdeki kurbanlara yardım eden ilk kişiler arasındaydı. Yakuza mafya grupları Kuzeydoğu Japonya'daki tahliye merkezlerine yiyecek, su, battaniye ve banyo malzemeleri dağıttı. Ve bu mafyanın bu dayanışma jestini ilk kez göstermesi değildi. 1995 yılında Japonya'nın 5. büyük şehri olan Kobe'de bir deprem meydana geldiğinde Yakuza, büyük felaketten etkilenen bölgelere tekne ve helikopterlerle malzeme ulaştırarak kurbanlara yardım etti. Eğer siz de bu tarz içerikleri daha fazla görmek isterseniz kanalıma abone olup videomu beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Haftaya çarşamba burada tekrar görüşene dek esen kalın.